Çocuklar bakın biz at çiftliğine geldik. Size midilleri göstereceğiz. Ne kadar güzel. Merhaba. Merhaba. Ay korktum. <laughs> Merhaba. Dokunalım mı? Sana birazcık dokunalım mı şöyle? Aa! <laughs> Korktum. Şurada bakın siyahı da var. Ya çok tatlılar. Ne kadar güzeller anneciğim, baksana. Gel gel gel. Anneciğim. Ne kadar tatlılar değil mi annem? <laughs> Doruk nereye geldi bugün?
At çiftliğine.
At çiftliğine. Sen de mi geldin at çiftliğine kız? <laughs> Bakın şurada diğer atlar da var, gösterelim size. Wow. Acıkmışlar, yemek yiyorlar onlar, görüyor musunuz? Wow, çok güzel ya. Ne kadar güzel atlar var burada. Şöyle bakın. Aa, bir tanesi de çıkıyor şuradan. Wow. Şurada da bir tane beyaz var. Bakımını yapıyorlar. Burada da midillimiz. Sen çok tatlısın. Gel gel, sen de gel. Ne yapıyorsunuz siz? Oyun mu oynuyorsunuz? Hı? Oyun mu oynuyorsunuz siz? Hı? <laughs> Şurada bir daha gösterelim şöyle atları.
Neyi?
Ne kadar güzeller ya. Gel. Çok güzelsin sen.